Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN Video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü video konumuz 2022 model Ford EcoSport. Aracımız daha sıfır, bayiden direkt bize geldi. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik. Diğer videolarımda çokça kamera videolarımızı takip eden arkadaşlarımız bilir arkadaşlar. Bu aracımıza orijinal yağmur far sensörü, otomatik uzun kısa far asistanı sistemini ekledik. Onun tanıtımını yapacağım. Bu işlem için arkadaşlar aracımızın ön camını orijinal sensörümüzün montajını yaptık. Sensörümüz burada. Gördüğünüz gibi şu anda otomatikte sensörümüz. Önce ona bir suyla kısa bir testini yapalım. Gördüğünüz gibi sistemimiz orijinal haliyle çalışıyor. Artı arkadaşlar sensörümüzde hem yağmur hem de far özelliği var. Far sensörü için far anahtarımızın orijinal anahtarımızı kullandık arkadaşlar. Kademe daha ekledik bu anahtarımıza. Gördüğünüz gibi şu anda farlarımızı aracımız yaktı. Hafif bir gölgede bile. Yukarıda otomatik far asistanının işareti de mevcut arkadaşlar. Menümüze girelim. Araç ayarları. Farlar gördüğünüz gibi otomatik uzun kısa gecikmeli far. Sileceklere girelim. Gördüğünüz gibi hassas silme, yağmur sensörü, arka silecek. O silecek zaten vardı arkadaşlar. Yani bu yağmur sensörü ekleyerek aracımıza otomatik uzun kısa far asistanı, yağmur sensörü, far sensörü sistemimizi eklemiş olduk arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videomda da aracımıza eklediğimiz diğer özelliklerden bahsedeceğim. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.